Londra Mahallesi sakinleri, bu haberimiz bizleri Avrupa'dan, Türkiye'den veya İngiltere'den izleyen ve İngiltere'de kalmanın yollarını arayan vatandaşlarımız için gerçekleştirdik. Efendim, İngiltere'de kalmanın en büyük avantajını sağlayan vize türü Ankara Anlaşması. Hem İngiltere'den başvurabilirsiniz hem de Türkiye'den. Prosedür nedir, ne gerekir, hangi iş kolları daha avantajlı? Merak edilen bu sorular haberimizin içinde.
I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved.
Avukat Sibel Hanım Ankara Anlaşması'nda dikkat edilmesi gereken püf noktaları anlatıyor.
You do. I wanna be.
Efendim merhaba. Her hafta olduğu gibi yine bu haftada hukuk köşemizde sizlerle birlikteyiz. Özellikle Londra'da, İngiltere'de yaşayanların hukuki anlamda sormak isteyip de soramadıkları birçok soruyu bugün yine biz avukatımız Sibel hanımefendiye yönelteceğiz. Ankara Anlaşması üzerine konuşacağız. Özellikle Ankara Anlaşması'nda nelere dikkat etmek gerekir? Püf noktaları hususen nelerdir ki sonrasında red cevabıyla karşılaşmamak adına bu konuda bizleri bilgilendirir misiniz lütfen?
Ankara Anlaşması'nda dikkat edilmesi gereken unsurlara geldiğimizde öncelikle vize süresini çok iyi takip etmesi gerekiyor kişilerin. Yani vize süresini aşmadan önce başvuru yapması gerekiyor. İtiraz mahkemelerinde sıkça karşılaştığımız bir unsur daha var. Bu da bu ülkeye eğer örneğin ziyaretçi olarak gelmişse tamamen turist amaçlı gelmiş olması lazım. Dolayısıyla Ankara Anlaşması'na turist vizesiyle geçiş yapabilir kişiler, evet, ama bu niyeti, yani iş kurma niyetini buraya geldikten sonra oluşması gerekiyor. Eğer Türkiye'den örnek veriyorum, başvuru esnasında zaten Ankara Anlaşması yapma niyeti varsa kişinin ve ona göre hazırlık yaptıysa bu şüphe uyandırıcı olabiliyor ve red sebebi olabiliyor. Çünkü giriş yaptığınızda hangi vize türünü almışsanız o niyetle giriş yapmış olmanız gerekiyor. İkinci bir konuya değinecek olursak, Ankara Anlaşmalarında başvuru yaparken kişilerin referans mektubu temin etmeleri gerekiyor. Bu referans mektuplarını temin ederken bazı önümüze gelen örneklerde detay eksikliği söz konusu. Yani aldığınız referans mektubunda bir şekilde biraz detay olması gerek. Ne gibi detaylar olması gerek? Örnek vermek gerekirse işte kişiyle, iş yapacak kişiyle potansiyel müşteri tanıştı mı? Nasıl tanıyorlar birbirini? Fiyat konuşuldu mu?
Hani ne kadar süreli bir çalışma olacak? Yani işle alakalı detay, fiyatla alakalı detay, biraz daha detay olması gerek.
Özür dilerim, sözünüzü kesiyorum. Bu detayın yanı sıra bir de şunu da belirtmekte fayda var diye düşünüyorum ki yaşamış olduğum birkaç örnek. Mesela bir mektup taslak halinde hazırlanıyor. O taslak mektup sanki bütün firmalardan biraz tabii böyle gerçekçi olmuyor ama bütün firmalardan aynı mektup alınıyormuş gibi. Haliyle bu çok gerçekliliğini de yitiriyor diye düşünüyorum. Bilmiyorum bu konuda siz nasıl düşünüyorsunuz ama.
Evet, maalesef aynen öyle. Yani aynen ve İçişleri Bakanlığı bu başvuruları değerlendirdiği zaman olumsuz yönde bir değerlendirme söz konusu oluyor.
Biraz kolaycılığa kaçılıyor galiba. Hı hı. Hı hı.
Çünkü siz bir kişiden referans alıyorsunuz ve bu mektubu o kişi imzalıyor kendi yazdığını söyleyerek.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ama tabii bazen referans aldığınız kişi İngilizcesi yeterli olmadığından dolayı siz avukatınızdan talep etmiş oluyorsunuz o mektubu örneğin ve aynı taslakla sadece isimleri değiştirerek imzalatıyorsunuz birçok başka kişiye ama o zaman sahtekarlıkla suçlanıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii Home Office bunu incelediğinde hepsinin aynı, sadece imzaların farklı olduğunu görüyor.
Tabii. Aynen öyle. Dolayısıyla birçok farklı kişi aynı mektubu, tamamen aynı mektubu yazması mümkün olmayacağı için size sahtekarlık yapıyorsunuz başvurunuzda gibi bir suçlama gelebilir ve bunun akabinde reddedilebilirsiniz.
Sibel Hanım, çok teşekkür ederim. Efendim, Ankara Antlaşması hususunda bazı bilgiler yüzeysel de olsa aldık ama biliyorum ki sadece Ankara Antlaşması değil, dışında da tecrübeli avukatlar var. Hangi birimler, bölümler var?
Tabii yani ben size bu hafta Ankara Anlaşmalarından bahsettim. Çünkü benim kendi uzmanlık alanım göçmenlik hukuku ama firmamızda birçok farklı alanda hizmet sunuluyor. Bunun başında da ceza hukuku, mülk davaları, iş yeri alım satım, işte kaza davaları, aile hukuku, borç davaları, kişisel anlaşmazlık davaları gibi birçok farklı alanda hizmet sunuluyor. Dolayısıyla herhangi bir hukuki sorununuz varsa ofisimizi arayıp gerekli kişiyle konuşabilirsiniz.
Türkler için önemli bir vize türü olan Ankara Antlaşması zorlu bir süreç. Ancak şu an neredeyse İngiltere'de kalmak için tek yol haline gelmiş durumda.
Thing higher than to fill the